Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde hipotez serisi yedinci sınıf birinci denememizde yer alan sorularımızın video çözümlerini yapacağız. Denemede emeği geçen yazarlarımıza ve dizgi grafik ekibimize teşekkür ediyorum. Dersimize geçmeden önce videomuzu beğenip yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. Aşağıda üç cetvel ve bu cetvellerin uzunlukları verilmiştir. Uğur cetveller üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde aşağıdaki gibi birleştirmiştir. Buna göre A ve B noktaları arasındaki mesafe kaç santimetredir? Şimdi üç üzeri dört, yani dört tane üçü çarptığımızda arkadaşlar seksen biri elde ederim. Sarı cetvelim seksen bir santim. beş tane ikiyi çarptığımızda yan yana otuz iki yapacaktır. Yani mavi cetvelim otuz iki santim. Burada da arkadaşlar dört tane üçü çarptığımızda kırmızı cetvelimizde altmış dört santimdir. Şimdi buranın toplamı bizim için altmış dört artı otuz ikiden doksan altı santim oldu. E bu araya ne kalacaktır? doksan altıdan seksen biri çıkarttığımızda on beş kalacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Braille alfabesinde görme engelli bireylerin okuma ve yazma için kullandıkları alfabedir. Braille rakamları da aşağıdaki gibi tanımlanmıştır. Beril'in Braille rakamları ile yazdığı işlem aşağıda verilmiş. Buna göre Beril'in yazmış olduğu işlemin sonucu sorulmuş. Bu rakam kaça denk geliyor onu bulalım. beş çarpı bu rakamımız ise dörde denk geliyor. Artı burası sekiz bölü iki. Şimdi işlem önceliğine dikkat etmemiz gerekiyor. İşlem önceliğinde toplama var, çarpma var, bölme var. Önce çarpma ve bölmeleri yapacağız. Çarpma ve bölmelerde de soldan sağa doğru bir sıralama izleyeceğiz. beş çarpı dört bizim için yirmiye eşit. sekiz bölü iki bizim için dörde eşit. Bunların toplamı ise yirmi dört olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. Bir kırtasiyedeki ürünlerden bazılarının fiyatları aşağıda verilmiştir. Zeynep bu kırtasiyeden üç kalem, bir adet kalem tıraş ve dört, iki defter ve dört silgi alarak yetmiş altı T L ödeme yapmıştır. Silgilerden birinin fiyatı sorulmuş. Şimdi üç kalem aldığımızda altı lira öderiz üç çarpı ikiden. iki üzeri üç sekize eşit. Bir kalem tıraş aldığımızda sekiz lira ödeme yaparız. beş üzeri iki beş çarpı beşten yirmi beşe eşit. iki defter aldığımızda da burada da elli lira bir ödeme yaparız. Yani şu anda bu ürünlerin toplam maliyeti altmış dört liradır. yetmiş altı lira ödediysek altmış dördü çıkartırım. on iki T L kalır. Bu on iki T L de bizim için dört tane silginin fiyatıdır. dört silginin fiyatı on iki lira ise on ikiyi dörde bölerim. Bir silginin fiyatını üç lira olarak bulabilirim. Doğru cevabım C seçeneği.
Gazi Ortaokulu'ndaki öğretmenler Türkçe ve matematik ders kitaplarının dağıtımında görevlendirilmiştir. Başlangıçta bulunan ve öğrencilere dağıtılan kitapların sayısı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre dağıtım işlemi yapıldıktan sonra kalan kitap sayıları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iki üzeri yedi, yedi tane ikiyi yan yana çarptığımızda yüz yirmi sekiz yapacaktır. Dağıtılan kitaplar dört üzeri üç. üç tane dördü yan yana çarptığımızda altmış dört yapacaktır. O zaman kalan kitap yüz yirmi sekizden altmış dördü çıkartırsak altmış dört. Türkçe kitaplarından kalıyor. Matematiklere bakalım. Matematikler beş üzeri üç, yani üç tane beşi yan yana çarparsak yüz yirmi beş. üç üzeri dört seksen birdir. Burada da kalan sayımız kırk dörttür. O zaman Türkçeden altmış dört, matematikten kırk dört kitap kalmıştır. Doğru cevabımın A seçeneği. Bir okulda yapılacak futbol turnuvaları için katılım ücretleri aşağıda verilmiştir. Turnuvalara yirmi beş öğrenci ve yedi öğretmen katılmıştır. Buna göre öğretmen ve öğrencilerin toplam ödeyeceği paranı, para miktarını T L cinsinden ifade eden işlem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öğretmenler yedi kişiymiş. O zaman elli ile yediyi çarpmam lazım. Öğrenciler de yirmi beş kişiymiş. O zaman yirmi ile yirmi beşi çarpmam lazım. Ve bunları toplamam lazım. Bu hangi seçenekte var? C seçeneği. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıda A ve B tipi yumurta paketleri ve bu paketlerdeki yumurta sayıları verilmiş. Berat A tipi paketlerden on tane, B tipi paketlerden de bir miktar satın almış. Toplam yumurta sayısı iki yüz kırk olmuş. B tipi paketlerden kaç tane satın aldığı sorulmuş. Şimdi A tipi paketlerde altı tane yumurta var. B tipi paketlerde ise üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane yumurta var. Şimdi A tipi on tane paket alırsa on çarpı altıdan buradan altmış tane yumurta gelecektir. E, toplam iki yüz kırk yumurta almış. iki yüz kırktan altmışı çıkarttığımızda demek ki yüz seksen tanesi B tipi paketlerden gelmiş. E, B tipi paketlerin her birinde on beş tane yumurta olduğuna göre yüz sekseni on beşe böleceğim. Bir defa on beş, otuz, otuzda da iki defa. Yani B tipi paketlerden on iki tane satın almıştır. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir ödül oyununda kullanılan taban ve üst fayansları aşağıda verilmiştir. Ödül oyununda yarışmacılar bir taban fayansı ve bir üst fayansı kırarlar. Kırılan fayansların üzerinde yazan sayılar taban ve üst kabul edilerek üslü ifade oluşturulur. Yarışmacılar üslü ifadenin değeri kadar puan kazanır. Örneğin taban fayanslarından üç numarayı yani beşi, üst fayanslarından iki numarayı yani üçü vurduğunda beş üzeri üç yani yüz yirmi beş puan kazanmış. Ödül oyunda yarışan bir yarışmacının kazanacağı puan aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi tabanlarımıza bakalım. iki. sekizi iki tabanında nasıl yazabilirim? iki üzeri üç. Peki üst fayanslarımızdan üç var mı? Var. Taban fayanslarımızdan da iki var. O zaman bunu alabilir.
yirmi beş, beş tabanında yazabilirim. beş üzeri ikiye eşittir. Tabandan beşi üstten ikiye alabilirim. Bu da olabilir. altmış dört, şimdi ikinin kuvveti şeklinde yazabilirim. iki üzeri altı olarak alabilirim. Fakat baktığımızda üst fayanslarında altı yok. Bu olamaz. Denizli'ye bakalım. seksen bir üç üzeri dörttür. Tabandan üçü üstten dördü aldığımda bu da olur. Doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki şekilde bir G S M şirketinin iki farklı tarifesi verilmiş. Ekrem Bey birinci tarifeyi kullandığında aylık yüz elli T L ödemiştir. Sinan Bey Ekrem Bey ile aynı miktarda internet kullanarak ikinci tarifeyi seçmiştir. Sinan Bey'in aylık faturası kaç T L'dir demiş. Şimdi sekiz gigabayt iken arkadaşlar doksan dokuz lira ödüyorum. Ve ek internet gigabayt başı da yüz yedi lira ödüyorsa hemen yüz elli beşten doksan dokuzu çıkartıyorum. elli altı liralık bir fark ödemişim. Ek bir ücret ödemişim. E, elli altıyı yediye böldüğümde sekiz geliyor karşımıza. Demek ki sekiz gigabayt fazladan kullanmıştır Ekrem Bey. E, sekiz gigabayt da paketinde vardı. O zaman Ekrem Bey toplamda sekiz gigabayt paketinde var. sekiz gigabayt da ekstradan kullanıyor. on altı gigabayt internet kullanıyor. Şimdi Sinan Bey'e bakalım. Sinan Bey'in paketinde on iki gigabayt internet var. on altıdan on ikiyi çıkarttığımda Sinan Bey dört gigabaytlık bir ekstra internet kullanacak. Çünkü burada ne demiş? Aynı miktarda internet kullanmışlar. Yani Sinan Bey de on altı gigabayt kullanacak. Ve on iki gigabayt paketinde varsa ekstradan dört gigabaytlık bir internet almak zorunda. E, gigabayt başı sekiz lira ödüyor. O zaman sekiz çarpı dörtten yani Sinan Bey otuz iki lira fazladan ödeme yapacak. E, aylık faturası yüz yirmi dokuzdu. otuz iki lira da fazladan ödedi. Bu ayki faturası yüz altmış bir T L olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B çarpı C işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın şurayı on üç parantezine alacak olursam ne gelecektir karşıma? A artı B gelecek. E burada on üç varsa demek ki A artı B kaç olacak? altı artı birden yediye eşittir diyebiliriz. Burada da dağılma özelliğini kullanalım. Dağılma özelliği C çarpı on dokuz eksi C çarpı beş. Bakın katsayımız kaçtır? iki, iki. Yani C sayısı da bizim için ikiye eşit. Yerine yerleştirelim. A artı B yedi idi. C sayısı iki idi. O zaman bu işlemimizin sonucu da on dört olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği.
Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? iki üzeri üç, üç tane ikinin çarpımına eşittir. Yani sekiz. üç üzeri iki, iki tane üçün çarpımına eşittir. Yani dokuz. O zaman bunları topladığımızda on yedi yapacaktır. O zaman birinci ifademiz doğru. iki tane beşin çarpımı beş üzeri ikidir arkadaşlar. Bakın iki tane beşin çarpımı beş üzeri ikidir. iki üzeri beş değildir. İkinci ifade yanlış. Bunlar da gitti. on üzeri yedi üslü ifadesi sekiz basamaklı. Zaten burada ne demiştik? biri yazarız. Arkasına yedi tane sıfır attığımız için sekiz basamaklı bir sayı elde ederim. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda şekil birde ön yüzü mavi, arka yüzü kırmızı renkli dikdörtgen biçiminde bir el işi kağıdı verilmiştir. Bu kağıt noktalı yerden ok yönünde olacak şekilde sekiz santimetre dikey olarak şekil ikideki gibi katlanıyor. Şimdi ben bu kağıdı geri açacak olursam arkadaşlar, bakın burası da sekiz santim olacaktır. Buna göre son durumda mavi görünen mavi kısmın alanı santimetre kare türünden veren ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi sekiz burada, sekiz burada, on altı santim var. Şu uzun kenarımız bizim için otuz santimdi. Şuradaki mavi kısmın bu kenarı kaç santim olacaktır? otuz eksi on altı santim. E bu kenarı biliyorum. Ne yaparım? Uzun kenarla kısa kenarı çarparak alanı bulabilirim. Kısa kenar on, uzun kenar otuz eksi on altı. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. Zeynep öğretmen tahtaya dört tane soru yazıyor ve öğrencilerden cevaplamalarını istiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Zeynep öğretmenin yazdığı sorulardan birinin cevabı olamaz demiş. Şimdi birincisine bakalım. on beş eksi üç çarpı iki artı yirmi yedi bölü üç. İlk önce çarpma ve bölme işlemlerini yapalım. Burası altıya eşit. Burası da dokuza eşit. E ne olacaktır? on beş eksi altı artı dokuzdan on sekiz gelecektir. Bu olabilir. Diğerine bakalım. on beş eksi üç çarpı iki artı yirmi yedi bölü üç. İlk önce işlem önceliğinde bu sefer parantez içini yapacağım. on iki çarpı iki artı yirmi yedi bölü üç. on iki çarpı iki yirmi dört. İlk önce çarpma ve bölme işlemini yapacağım. yirmi yedi bölü üç dokuz. Bunları topladığımızda da otuz üç. Demek ki bu da olabilir. Diğerine bakalım. on beş eksi üç çarpı iki artı yirmi yedi bölü üç. Şimdi burada da arkadaşlar ilk önce parantez içi. E, parantez içinde de çarpma ve bölmeler var. O zaman çarpma ve bölmeleri yapıyorum öncelikle. on beş eksi üç çarpı iki altı, yirmi yedi bölü üç dokuz. E buradan da parantez içini yapıyorum öncelikli olarak. on beş eksi on beşten sıfır gelecektir. Bu da olabilir. Sonuncuya bakalım.
on beş eksi üç çarpı iki artı yirmi yedi bölü üç. Şimdi ilk önce parantez içi, parantez içinde de ilk önce çarpma işlemini yapacak olursam on beş eksi altı artı yirmi yedi bölü üç. E buradan on beş eksi altı dokuz artı yirmi yedi bölü üç, e bu da dokuz. Toplamları on sekiz olacaktır. Bu sorulardan bir tanesinin cevabı on iki olamaz. Doğru cevabımız D seçeneği. Bir yemek yarışmasına katılan Mehtap ve Yasemin'in aldığı emoji sayıları ve bu emojilere karşılık gelen puanlar aşağıda verilmiştir. Yarışmacıların puanları emojilere karşılık gelen puanlarla hesaplanmaktadır. Yasemin'in puanı Mehtap'ın puanı arasındaki fark kaçtır? Şimdi her bir emoji beş üzeri iki yani yirmi beş puan. Burada üç üzeri iki yani dokuz puan. Burada kazanıyoruz. Burada ise iki üzeri üç sekiz puan siliniyor. Mehtap'ı hesaplayalım arkadaşlar. on üç tane ne var? Yeşil emoji var. O zaman on üç ile yirmi beşi çarpıyorum. altmış beş, yirmi altı topladım. üç yüz yirmi beş puan buradan gelecek. Sonra ne yapacağız? Sarı emojilerden dört tane. E, her biri dört puansa, pardon dokuz puansa dört çarpı dokuz otuz altı puan buradan gelecek. Kırmızı emojiler üç tane. O zaman üç çarpı sekiz yirmi dört puan da sileceğiz. Yani Mehtap'ın puanı bizim için ne olacak? üç yüz yirmi beş otuz altı ile toplanacak. on bir üç yüz altmış bir. üç yüz altmış birden de yirmi dört puan silinecek. üç yüz otuz yedi puan Mehtap'ın puanı. Yasemin'in puanına bakalım arkadaşlar. on iki ile yirmi beşi çarpıyorum. üç yüz puan buradan gelecek. Sonra dört ile dokuzu pardon altı ile dokuzu çarpıyorum. elli dört puan buradan gelecek. iki tane de kırmızı emoji var. iki ile de sekizi çarpıyorum. on altı puan da buradan. Şimdi üç yüz yeşillerden aldı. elli dört sarılardan aldı. Toplam üç yüz elli dört puan aldı. üç yüz elli dört puandan da on altı puanı silinecek. Geriye üç yüz otuz sekiz puanı kalacak. İkisinin puanları arasındaki fark da bir olacak. Doğru cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar burada şöyle bir yöntem de izleyebilirsiniz. Mehtap'ın bir yeşil emojisi daha fazla. O zaman Mehtap buradan bir artı yirmi beş puan kazanır. Yasemin'in ise sarı emojilerden iki tane fazla. O zaman Yasemin de buradan on sekiz puan kazanır. iki çarpı dokuzdan. Yasemin pardon Mehtap'ın bir kırmızı emojisi daha fazla. O zaman Mehtap buradan bir sekiz puan fazladan kaybeder. Mehtap yirmi beş puan kazandı. sekiz puan kaybetti. yirmi beşten sekizi çıkarttık. Mehtap on yedi oldu. E, Yasemin de on sekiz oldu. Bakın buradan da hızlı bir şekilde aralarındaki farkın bir olduğunu görebilirsiniz.
Kare ve üçgen birer doğal sayıdır. Verilen eşitliklere göre kare artı üçgen işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi tabanımız yedi, dokuz defa çarpılması lazım. O zaman kare sayısı dokuza denk gelmeli. Şimdi burada tabanımız beş, altı defa çarpılmış. Evet, altı defa üçgen çarpıldığına göre yani taban beş olmalı. Üçgenimiz de beş. Toplamları da on dört olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir yolda araçların saatteki ortalama hızını gösteren tabela aşağıda verilmiştir. Emine aracıyla yolda giderken tabela yukarıdaki değeri gösterdiğinde gideceği yolu altı saatte tamamlamıştır. Buna göre Emine'nin gittiği yolu dört saatte gidebilmesi için hızını kaç kilometre arttırmalıdır? Şimdi altı saatte tamamlayacak yolunu. E, saatte seksen kilometre hızla gidiyorsa seksen ile altıyı çarparım. Demek ki Emine'nin gideceği yol dört yüz seksen kilometredir. E, dört saatte gitmesini istiyorum. O zaman dört yüz sekseni dörde bölerim. yüz yirmi kilometre gelir. Yani saatte yüz yirmi kilometreye çıkarması lazım hızını. E, seksen kilometre ile gidiyordu. yüz yirmi kilometreye çıkarttı. Yani hızını kırk kilometre arttırmalıdır. Doğru cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.